Beklemen lazım. Bekleyecek mi? Beyler. Şimdi bu bunun yavrusu, bu Noydun'un yavrusu. Al şunu be. Galiba Galip'ten böyle rüyalar görüyor hayvan, tepeden göremiyor.
Sana bir yavruyu çekeyim.
Yavruyu diyorum. Böyle yapayım, yavruya fiyat alabilir miyiz? Yavruya fiyat alabiliriz dedi. Alalım dişinin yavrusu.
Dişiye de veriyor, veriyor mu fiyat? Verelim mi?
Ver abi, ver.
Verelim mi?
Ver abi.
on beş bin lirası var dişinin.
Tek dişinin on beş bin lirası var beyler. Tek dişinin, al onu ver bana onu.
Tamam. Tek dişinin on beş bin lirası geldi.
Tek dişinin on beş bin lirası İlyas'tan var. Bilginiz olsun. En güzel hayvan benim dalımda fiyat gören hayvandır. En güzel hayvan benim için budur abi. Dişinin tek başına on beş bin lirası İlyas'tan var.
Bak yavru aynalı da.
Yavrunun da beş bin lirası var.
Yavrunun da beşi geldi, ikisinin yirmi bin lirası var abi.
İlyas çikolata uyar tekrar.
İkinin yirmi bin lirası var ikisinin.
Çalışır.
İkisinin yirmi bin lirası var. Beyler. İkisinin yirmi bin lirası var abi.
Çalışılmışlardan.
Arada sil be masayı.
Bir kırım bunlar. Birinci kırım. Bak.
Ya ben
Süsçü sütçüyü nasıl çekiyor bak. Görmüyor ki hayvan, görmüyor. Tepeden görmüyor.
gözler mözler gitti karaya, ne diyeceğiz akşam?
Bak. O yüzden sorarım yani.
Açayım.
Maşallah abi. Küpsüz. Küpsüz. Bekle abi, bırak sen bırak. Bak.
Aldı şaşırdım.
Neyinin teline bakayım be abi artık. İçimi kararttınız yani. Olsun yani. yedi yüz liralık yem yediriyor onlara, ne yapacak?
Şuraya bak. Maşallah sarı. Harbiden sen bu işi artık Gelibolu'da bir şeyler var. Güzel kuş. O şeyle bağlantısı var mı kuşun? Sabunla bağlantısı var mı bunun?
Yok.
Şunun çıkanın.
Yok. O erkek. Gökhan'ın gördüğü, sen gördün ya.
Evet.
O bence
He.
Ne? Yavruları. Arka tepesi yapıyordu olan var. O kardeş bunlar.
Hangisinden?
Dişi.
Şununla mı? Bununla?
Kardeş. Onunla öbür erkek kardeş.
Hangisinde kardeş bu? Ya.
Gökhan'ın gördüğü, Gökhan'ın gördüğü
He, ortadaki er, ortadaki erkek şeyler.
ortadaki bak ortadaki dişi.
Evet.
En baştaki erkekle o kardeş.
İkisi.
En son yavrum.
En son yavru. En son yavru. Maşallah sarı. Harbiden olmuş yani. Artık bu saatten sonra toptancılığı iki yüz euro yavru vermeyi bırak yani.
Hediye veriyoruz zaten.
Hediye ver artık. Hediye ver.
Hediye veriyoruz zaten.
Evet evet evet. Ben bu arada dikkatimi çekiyor. Hediye veriyorsun yani.
Depo var, depo var onda götürüyor depoya atıyor böyle.
Depoda var tabii.
Ne, ne, koy bunu.
Yavrular güzel abi.
Kaç oradan be.
Bunlara fiyat duyabiliyoruz mu? Beyler yavrulara da fiyat duyabilirsiniz dedi abi. Raif. Kaç duyayım abi bunlara da? Ben yirmi demeyeyim de bir on lira sorayım bunlara be Raif. Belki akşam parası çıkar. Yarın yengemi yemeğe götürürüz. Bir on lira sorarım bunlara da beyler. Buradan da Kocaeli'nin Çifttepe şeylerine YouTube'dan belki izlerler. Şimdi geçen Sakarya Festivali'ne gittik. Sakarya Festivali'nde biliyorsunuz hepimiz Sakarya'ya Çifttepe'ci olarak Çifttepe'nin iyisini çıktığını diyebiliyoruz.
Genç kuş.
Yalnız lakin buradan da Çifttepe'cilere bir sistemimi söyleyeyim. O kadar iyi organizasyon yapıp da iki tane hakeme iki tane hakeme kuşları puanlamasını üç tane hakem, kaç tane dal var orada? Üç tane hakem görevlendiriyorlar.
Ayağındaki beyaz şeyler alsana.
Yani bizim bildiğimiz yarışma formatlarında olan kuşlarda ayna, aynasız kuşta serbestlerde biraz daha bir beş puan mı da oluyordu? Kaç puan oluyordu Bilal? beş puan önünde bir olurdu. Tabii. Ayak teşkilatı, renk teşkilatları bizim kuşlarda iyiydi.
Mat renkli kuşları maalesef ikinci, üçüncü yapıyorlar. Benim sistemim de sadece bu hakemliği layıkımla yapmaları ve artı bu adamlar bunlara para veriyorlar. Emek sarf ediyorlar. Emekleri insanların boşa çıkartmasınlar diye Sakarya'daki başkanlara söylüyorum. Neydi ismi? Sakarya Başkanı ismi?
Metin, Metin.
Metin Bey'e de buradan eğer izlerse ona da bir sistemini söylüyorum.
Plaka atmadı onun hiç plaka.
Hakemlerin de her biri
Yani bu işler sadece kapıda aldığım parayla kafes parasında maalesef olmuyor. Bir organizasyon yapıyorsan çift tepesi hiçbir şeyden kaçınmamak lazım.
Öz oldu.
Yani bu Türkiye'nin her yerinde.
Daha yüksek olacak onun.
Ha, bunu layıkınla yapanlar şebapçılar Ankara'da, kendisi de oradadır. Ama maalesef bu Sakarya Festivali bir daha benim için de zaten bitmiştir. Gitmem yani. Tepe zaten bunun üstünde var öbürkenin ama maalesef ikincilik. Ha, İsa abinin kuşu şu an Türkiye'de gerçekten geçilmeyecek bir kuş.
Bir numara.
Hakkını vermiş İsa abi de, Eskişehirler İsa abi. Onu da tebrik ediyorum buradan. İyi kuş çıkartmış İsa abi de. Birincilikte şaşmazdı yani. Ondan başkası kimse alamadı birinciliği. İyi kuş çıkarttı yani.
Öbürkülerde sorun var zaten, onda sorun yok.
Ya abi bu her sene olan bir şey bu. Bu adamlar bu işin Çifttepe'nin meblağı Kocaeli'dir. Biz önceden bizim gibi adamlar, mezatçılar
Şimdi hakemleri, hakemleri her birini ayrı bölgeden yapacaklar.
bu işi Çorlu şey Şebapçılar Ankara Festivali yapıyor abi.
Tarafsız olacak.
Adamları alıyorlar, ağırlamasını yapıyorlar, her şeyini yapıyorlar. A'dan Z'ye.
Kafesin şeyi bizle bir bağlantısı var mı?
Puanlaması bir akşam önceden yapılıyor. Maalesef orada hemen öğlenleyin giriyorlar puanlama, bir saat olmaz olan dişi.
Bunların ikisi de ikinci oluyor ha.
Evet abi. Bir de ön tepelerde ikinci oğlum abi Arap'ta.
Bekle abi. Bunu da atarız.
Elimde elimde abi elimde.
He?
Elimde.
Çorlu'da bunlar bir, iki. iki oldu bunların ikisi de.
Birinci olan sende yok mu?
Ya o şeyde abi hazırlıyorum onu Sakarya'da.
Çorlu'da iki oldu beyler.
Şey, Eskişehir'de hazırlıyorum.
Bu Onur'un kuşları dayanıyor değil mi bu kuş?
Hangisi abi?
Dişi olan.
Değil abi. O da İsa abinin kuşu abi.
İsa abiden mi?
Aha. Paris'in yavruları abi bunlar.
Maşallah abi, emeğine sağlık.
Beyazı yakalayalım mı abi be?
Yakalayalım abi. Bu da Araplarda üçüncü olan beyler.
Çakar Umut'un erkek abi.
Kimin?
Çakar Umut.
Çakar Umut'un erkeklerden. Maşallah o da güzel kuş.
İkisi takım abi bunlar.
Bu şeye benziyor. O zaman Kazım abi kimden almıştık biz? Kapaklı'dan. Ön tepeleri.
Bilmiyorum abi.
Beyazcı vardı ya. Beyazcı bizim Bulgar var ya.
Yüksel Büyük abi.
Kel kafalı bu ambulans şoförü mü neydi? Ambulansçı mıydı? İsa abi zamanında Şarköy'den taşıdı. Şimdi İsa abiden şimdi taşıyoruz.
Evet abi. Paris yavrusu abi.
Aynen.
Yurt dışından geldi bu.
He?
<laughs> Yurt dışı kuşu bu da yok.
Korona zamanında korona var. Biz Eskişehir'e gidiyoruz. Ee, Çift Tepe Beyaz. Onur'un Çift Tepe Beyazı ben korona zamanında nasıl gittik, nasıl geldik hayret edici bir şey. Bunlara da fiyat sorabiliyor musun?
Yok abi ya.
Aa.
Masayı onunla çekelim.
Bu da İsa.
Çok değerli değil mi?
Bu değil abi.
Tek erkek var şurada.
Orijinal zenci.
Orijinal tek erkek.
Abi iyi kuş izliyoruz be. Ama arkadaşlar herkes iyi kuş getirmiş.
Tamam.
Erkek. Ona var mı şeyler?
Ona duyarım abi ya. Bin lira duyarım ona. Kuş çalışma kuşu abi.
Erkeğe mi?
Evet abi.
İçmiyor musun? Yok abi. Hiç bana getiriyor.
Kuyruklarında atlama var abi sadece kuş.
İyi abi, ne yapıyor?
Kimin kuşlarından?
Bizim nerede şey? Saç nerede?
Evet abi.
Benim arabanın bagajında kuşlar var, alsın bunlar. Açık olması lazım.
Kaç mı?
Saç diyor bunu. Bir de saçları kestirmiş, ha kestirmiş saçları yukarı bağlıyor.
Otur.
Ne duyuyoruz abi?
Miskiye duyarız. Beyler miskiye düşünen arkadaş varsa fiyat vurabilir.
Mavi, mavi kuratın değil mi?
Mavi değil. Hasan abinin. Ya biraz şey yaptı diye kuş. Ondan saldım yanına.
Kuşlar yavru yumurta bakışı. Miski yavru büyütüyor. Mavi yumurtada.
Beyler miski erkeğe fiyat duyabiliriz. Miski erkeğe fiyat duyabiliriz. Bilginiz olsun. Abiler, he? Yoksa öyle mi geldi?
Öyle geldi. Senin aklın için kuşlar bir satıldı abi.
Tamam abi. Eyvallah, sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Yani sana geleceğim dediğim için teslim etmedim kuşları akşam.
Aynen. Eyvallah Hasan abi. Beyler kuşlar da sergiye geldi ama kuşlar satılmış. Ona göre bize söz verildiği için kuşlar tezgaha gelmiş. Bilginiz olsun. İkisi de dişi kuşların.
Dişi bizim sattığımız göğe dişi. Enver abi iki tane dişi, ikisi de diş çıkmıştı.
Ee, yavru Kerem.
Onlar. Senin getirdiğin göğe.
O korkar.
Bu biraz ürkektir.
Olsun abi, sıkıntı yok. O kardeşin kuşu bir tane var dedi, uçar uçar dedi. Hangisi? Bu mu? Allah dedi. Uçmaz abi.
Tek mi?
Bir tane böyle güzel bir erkek. Her şey ne olmuş bitmiş maşallah.
İlyas.
Sabuncular baksın.
Can hoş geldin.
İşine yarayan varsa kulağına vurmaya şimdiden hazırım ben. Çakarız yani, sıkıntı yok. Yeter ki onluğu göreyim. Onluğu gördüm mü ısırırım. Ya tepeler de kesilmiş. Bakın abi.
Tepeler buralar kesik.
Tepeleri kesilmiş. Maşallah. Abiler şunlara bakın ya. Biz insanlardan korkulur Kur'an çarpsın ya. En tehlikeli mahluk insandır ya.
Sabuni popülü
En tehlikeli.
Cuma günü pazar. Pazar günü pazar. Cuma akşamı yine mezar.
Kim bilir hangi kaç soyu şeyine gidiyor abi. O kadar da tepe bozukluğu kan ağırlığından belki de geliyordur. Tepeye bozukluk veriyordur yani. Her şeye bakıyorsun ya. Yani kuşta artık tepede düzgün giriyorsun, şey giriyorsun artık bazı yerden sonra. Dur. Adam, adam bir şey dediği yok. Ben fiyat diyorum diyor abi. Yabancı değiliz, o da zamanında buradan geldi. O da bizden yani. Sen kafandan geçen fiyatı söyle, çekinme yani.
Onun bir kardeşi Burak Akça'da. Profiline koyduğu kuş benim kuşum. Yani millete söylemiyor ama kuş benim yani. Yavru böyle cik cikken geldi.
Abimden de çok kuş çektim ben ha. İyi kuşlar çektim yani. Senin bir şeyin var mı yavru?
Abi yavruya ya sen vurma abi. Tabanını söylersen adam şimdi.
Açık söylesin abi, ondan sonra
Onun, onun
Açık söylesin.
karar versin.
baş,
Başka da vuracak
Aynen.
onun kardeşini de atayım da bak.
Aynen.
Kardeşini de atayım bak.
Başkaları da vurabilir.
Atsın bir şey be. Kardeşini de atayım bak.
Abi fiyat diyorsun yani. Önemli olan abimizin dediği filan şey değil. Yabancı değiliz vardı abi. Varsa bir şu yavruya diyeyim sana bir şeyler varsa ama büyük ihtimal dişi çıkar yani.
Evet evet o eşeğin yavru.
Büyük ihtimal dişi çıkar. He? İki mi var?
İyi yap. Daha iyi yapmış.
Maşallah abi. Emeğine sağlık. Emeğine sağlık abi.
Adamı korkuttun, kuşu adam kaçırdı götürdü. Adam yok.
Abiler bir tane daha böyle dişi. Güzel fosforlu bir dişi, harbiden cilveli bir dişi. Cilveli yandan yandan gidiyor vallahi.
Sen bir tanesini al usta. He?
Sarışınlardan mı?
Sen de cilvelisin. İki cilveli buldunuz.
Sever misin?
Severim.
Okey abi.
Maşallah abi.
Bu çok söylesene. Uyarsa.
Çavuş.
Bunlar böyle maşallahsı var abi. Beyler bakın abi. Hadi be kızım yürüsene, belanı vermesin, bu yana doğru yürü.
Ee, maymun suratlı.
Eee maymun.
Aynı şey gibi oldu.
Öyle bir şey gibi oldu. Erkek ne bilezik abi?
Yanıma gelme Yanıma gelme benim.
Şey abi.
Yürü.
Erkek mor bilezik abi. Beyler erkek mor bilezik dişi herhalde bu senin yavrandan.
Yok abi değil.
O da hani hangi yerinden? O da mı mor?
Mor değil o. Turuncu olabilir, turuncu olabilir.
Turuncu olabilir. Ya bugün fazla inek kestik, o yüzden biraz aklımıza tutamadık bazı şeyleri. Senin yavruları bizim Fırat'ın. Yeni yavru gezin mi sen de Sebahattin?
Hızlı hareket etme.
Sebahattin. Çökçü çökçü.
Ha çöpçü. Yat yana otur hadi, tamam yeter, o kameraya yaptın kendini.
Tamam dur be.
Yürü Allah cezanı ver şimdi.
Abiler bakın. Bunlar fiyat duyar mıyız Fırat?
Ne maymunu bu?
Olur abi niye
Oğlum bunları hiç abi.
Ya gene geldi Allah cezanı ver.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Evet.
Yok otur. Gel benim yanıma.
Emre kardeşimize de teşekkür ediyoruz beyler. Bundan sonra zaten her ayın ilk haftasında böyle bir sergi düşünüyoruz.
Bak şimdi geri geri gelecek bak.
Ufak ufak bu pazar, bu pazar işin, bu işin cilvesi burada belli oluyor.
Erkeğe, bizimkilerden erkeğe.
Güzel bir atışma olduğu zaman ben bayılıyorum abi.
Erkek onu.
Erkek bunlar içine al abi.
Güzel bir atışma içine alır.
Yalnız. İçine al abi.
Kuş kuşun yanında belli olur.
Yalnız bir dakika dur. Benim kuşlarımın dişi olduğunu da söyler misin?
Abi dişisini mişisini ben anlamam.
Yavru olduğunu da söyler misin kuşlarımın?
Şimdi sen bana ne dedin?
Bizimkiler hep erkek.
Kısa kuşlar.
Dişi yok.
Sen Yusuf otur oraya.
Gel gel gel.
Ben sen bana ne dedin?
Sen daha yeni aldın o
Kuşlar ufak dedin. Bak kuş ben daha söylemeden sana söyledim. Kuşlar yalnız tam dengi dengine.
Yalnız erkek de dişilere yakışırmış.
Erkek
Ben sana söyleyeyim.
yakışırmış. Ama yalnız burada erkek çıkabilir. Ne yazık ki.
Bu taraftaki erkek zaten.
Harbiden yakışırmış ha Batuhan.
Bu taraftaki
Değil mi? Renk verir onlara.
İzleyin bakalım abi.
Özür diliyorum ama ne yazık ki daha telek
o aldığın erkek senin.
Tamam.
atmadı.
Seneye başlayacağım şimdi.
Telek atmadı ne yazık ki.
Evet. Tamam. Bak. Şey yap, fön çektir onları.
Çekeceğim çekeceğim. Çok kızıştı. Erkeğe bak, çökmeyen erkeğe bak ya. Ya yeni salıyor, dişi yeni girdi hayvan.
Dişi kızmaya başladı bir tanesi bak.
Yok be abi, kaçar o da. Daha telek atmadı.
Evet.
Nereye kaçar?
Kızmış kuş görmüyor musun?
Hareketlerine bak, hareketlerine.
Kızmış kuş.
Kızmış.
Kuş kızmış.
Ah yavrum.
on dakika dursun üstünde.
on dakika aynı yerde orada.
Tamam pişsin bir kere, pişsin, bir şey yok.
on dakika sürmez.
Kaçtı daha iyi.
Kendinize de fiyat duyarız. Bilginiz olsun. Tek tek fiyat, hepsine de fiyat duyarız. Genç kuşlar, daha kuşlar kendilerini yapar. Ona göre kuşlar iyi kuşlardan gelme. Dişilerden mesela, dişilerden bak, dişilerden güzel dişiler var. Çoğu da büyük ihtimal dişi bu kuşların. Erkek bir iki tane bir erkek çıkar. Bir şuradaki bir erkek belki çıkar.
Bir ortada var abi.
Bir geri kalanların çoğu dişi kuşların. Yok yok. Sonra ses yapmayın abi. Beyler beğendiğinizde fiyat vermek isteyen varsa kuşlar satılacak. İsteyen varsa fiyat durabilir. Kuşlarda bak şurada bir tane dişi var. Nerede o? Bak şurada. Değerlendirin abi. Hepsine de toplu da fiyat duyabiliriz abi. Fiyat uygun olursa.